Selam, günaydın, iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler.
Günaydın.
<laughs> Video çekmeyi unutmuş bir Esra olarak. <laughs> Aydın'a geldim ben, anladığınız üzere. Anladınız mı bilmiyorum ama. Yarıyıl tatili oldu, geldim ve bugün de İzmir'e gidelim dedik. Bu haftayı bu izinle evde. Günler jet hızıyla geçiyor tabii ki her zamanki gibi. İzmir'e gidelim dedik. Şu kaşlarımı bir yaptırayım dedim, artık çok kötü oldu çünkü. Ondan sonra da biraz gezelim dedik, biraz kafa dağıtalım dedik. Malum Aydın'da gez gez bitmiyor gezecek yerler. <laughs> Biraz İzmir'i talan edelim dedik. Öyle ben... Ay bu hafta bitti neredeyse, 2 hafta daha kaldı ya. Çok bir vaktim yok ama gideceğiz, <laughs> döneceğiz, bir şeyler yapacağız. Neyse. Bugün böyle biraz gezerken ederken siz de yanımıza götürelim istedik. Şimdi 8 trenine bineceğiz. Yanımıza poğaça simit bir şeyler aldık yolda. Bizi tutsun diye ama İzmir'e gidince ne yiyeceğiz?
Boyoz.
Boyoz yiyeceğiz <laughs> inşallah.
Boyoz.
Boyoz yiyeceğiz inşallah. Öyle beraber gezeriz bakalım elimizden geldiği kadar. İnşallah bu video yayınlanmış olur. Siz de seyredersiniz. <laughs> Çok umudum yok ama inşallah sonunu getirebilirim. Hadi bakalım trende görüşürüz.
Geçtik.
İbo şurada.
Aha orada da.
Biz indik şimdi gitmeye çalışıyoruz Alsancak'a. <laughs> Biz var gitmek.
Biz bu var gitmeye kalsanca
<laughs> Hakikaten unutmuşum konuşmayı. Şimdi papağan gördü ağaçta iki tane, onu çağırıyor, geleceğini falan zannediyor. Akıllı olduğu için.
ya gelseydi.
25 senedir Aydın ve İzmir ortak yapımında oturuyorum. Hayatta ilk defa monta ihtiyacım oldu ama yanarım diye getirmedim. Şu an donuyorum. Lanet gelsin diyorum. Başka da bir şey demiyorum yani.
Mal gitsin.
Üşüyorum. Hani dedim şimdi sıcak olacak. Taşımak zorunda kalacağım. Uğraşacağım onunla falan dedim. Taşımayayım dedim. Maalesef. Almadım yanıma. Şu an üşüyorum. Neyse. Aç olmadığımız halde birileri boyoz diye tutturduğu için önce boyoz yiyeceğiz. Oradan da kaş yaptırmaya gideceğiz ama sanırım
Kaş yaparken göz çıkarma inşallah.
benim gözüm çıkabilir. Taş düşebilir, ay çıkabilir. Oradan sahile gider miyiz hiç bilmiyorum. Çünkü donuyorum. Çok fazla ne yapacağım hakkında da bir fikrim yok ama. <laughs> <laughs> Normalde korkmak benim işimdi ama. <laughs> Neyse hadi kaş yaptırırken görüşürüz ya da boyoz yerken. Defne ile konuştuk, şimdi dükkana geliyormuş bir 10-15 dakika, biz de o sırada dedik vakit geçsin. Aç olmadığımız halde inatla boyoz yemeye gidiyoruz. Biraz boyoz yiyelim bakalım. Orada vakit geçsin, ondan sonra gideceğim. Kaşlarımı hallettikten sonra ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Bakalım göreceğiz. Benimki patlıcan ve pastırmalı. İbo da kendine çikolatalı almış. Bir de ne? Neli aldın?
Pastırmalı.
Aynısını almasan ölürsün zaten.
Patlıcanlı.
Aa, neyse bir şey demiyorum. Görüşürüz.
Söyle. Söyle hadi.
<laughs> Kaçınılmaz son mont alamadığımız için <laughs> Kızılcık şerbeti aleve giriş yaptım.
Söyle.
Edacığıma selamlar olsun buradan. Seyretmiyordur o gerçi ama o da böyle gelince <laughs> Kızılcık şerbeti alev diyoruz biz ona. Altı tophane üstü şahane. Neyse karnımıza doyduğumuza göre artık gidebiliriz. Şu an rezillikler rezillikler. <laughs> İşim o kadar geç bitti ki tren 6.30'daydı ve 5'i geçiyordu işim bittiğinde koşa koşa trene yetiştik ve ne yemek yiyebildik ne bir şey yapabildik. Şu an şöyle bir BİM'e girdik, oradan çubuk kraker, kola mola, bisküvi bir şeyler aldık. Şuradan dedik çiğ köfte bari alalım, yok. Oradan şey alalım, yok. Her yeri kuruttuk resmen. Bileti de iptal edemedik, açığa alamadık. Vakit daralmış. Felaket yani. Bu kadar uzun süreceğini beklemiyordum. Çok işlem yapıldı biraz. Of, barışır mısın? Nasıl barış? <laughs> O değil, o küs. Bu barış. Bu barış. <laughs> Öyle. İnince bakalım bir şeyler bulmaya çalışacağız ama bulamazsak da eve gidip menemen yapacağız galiba. Çünkü makarna asla istemiyorum. Makarna şeyim doydu. Valla artık eve gidince mi inince mi kapatırım. Şey yaparken de çekmek istedim ama biraz kalabalık, çekemedim çok fazla. Şu an boyası biraz fazla tabii ki akacak, normale dönecek. İnşallah güzel olacak diye umut ediyorum. İneceğiz. İndiğimiz yerde biraz yemek aranacağız. Bakalım bir şey dediğim gibi bulabilirsek buluruz. Bulamazsak eve gidip bir kap menemen yapıp ekmeği bandıra bandıra yeriz artık. Yapacak bir şey yok. Öyle. Bakalım şimdi tabletten bir şeyler falan seyretmeye çalışacağız, indirmeye çalışacağız. Öyle öyle. Yolu bitireceğiz inşallah. 2,5 saat nasıl geçer bilmiyorum.
Evet, en sonki üstünden bir haftadan fazla geçti sanırım. Videoyu kapatmadım. Ben bu video işine o kadar artık üşeniyorum, o kadar yani bir şey düzen oturtturana kadar ayrı üşeniyorum. <laughs> Oturtturduktan sonra güzel devamı geliyor ama maalesef. <sighs> Muhtemelen Ankara'ya gidince bu yaşadığım okula başladıktan ve bu zamana kadar olan ki süreçle ilgili bir video çekeceğim. Şöyle bir dertleşeceğim. 15, 20, 30, 40 dakika <laughs> olur bilmiyorum. Ne kadar anlatabilirsem, ne kadar dökebilirsem içimi dökeceğim. O yüzden şu an o kısımlarla ilgili çok konuşmak istemiyorum. Çok canımın sıkıldığı yerler var ama <laughs> şu an böyle ODTÜ vlogları izliyorum falan. Çok daha özlediğimi fark ettim. Yani bilmiyorum buldumcuk mu olduk ne bu yaştan sonra şey yapınca kıymetli mi oluyor ne, ama ben zaten üniversite hep hayatımın bir yerine vardı, okumak istediğim bir şeydi. O yüzden de olabilir. Bir de ODTÜ olunca ekstra ekstra seviyorum ve özledim yani, onu fark ettim. Şöyle o gün geldikten sonra eve çok yorulduk zaten. Hemen karnımızı doyurup yemek falan da yemedik zaten, zıbardık. Ondan sonracığıma ben tabii cumartesi gittik, pazartesi doktora gittik. İbo'nun trendlerinde diyecektim. <laughs> Trend yok. Aklıma geldi. Tendonlarında yırtık olabileceğinden şüphelendi. MR istedi. Bugün onu çekmeye gideceğiz. Birazdan bugün ayın 1 Şubat. 1 Şubat Perşembe. Bana fizik tedavi verdi. Ona gidiyorum 4 gündür. O şekilde. Sabah yani 6.30, 6 çeyrek geçe kalkıyorum ve hiç yani tatilin başlayayım böyle tatilin içine. Ama neyse bu yani sırtımda ağrıdan dolayı kulunç olmuş ve bütün omzuma, sırtıma, koluma vesaire vuruyordu ve çok etkiliyordu hayatımı. Hani kas gevşetici falan fayda etmiyordu. İyi oldu. En azından o çıkmış oldu aradan. Bu tatil bir işe yarasın. Sağlık açısından tabii. Ama yarın tekrar gideceğim. Boynumda bir ağrı var. Onu bir söyleyeceğim. Filmi çekecek, iğne mi verecek gene, ne yapacaksa yapsın bakalım. Gidiyorum geliyorum. Haftaya Cuma'ya kadar gideceğim. Cumartesi tekrar kaşım için kontrole İzmir'e gideceğiz. İbo salı, çarşamba, belki perşembe Ankara'da olacak. Giderken ona valizlerimi vereceğim. Buradan gidecek böyle biraz halıdır, perdedir bir şeyler var. <laughs> Kilim travel bir şeyler var. Onları göndereceğim. Ivır zıvırlar var. Hatta şu gözükmüyor değil mi? Şu koltuğun üstünde asla gözükmeyecek. Şey yaptığım, hazırladığım şeyler var. Onlar var gitmesi gereken. Çünkü bu 3 yani Şubat, Mart, Nisan, Mayıs aydan 3, 4 aydan fazla bir zaman var ve ben gerçekten ve gerçekten bu hazırlığı atlama sınavını epey kazanmak ne ya, <laughs> geçmem gerekiyor. Yani ne yaz okuluna kalmak istiyorum ne bir daha uzatmak istiyorum.
Hani Aydın'da değil ama evimde kalmak istiyorum yazın ve bu stresi yaşamak istemiyorum. Ne kadar başarılı olabilirim bilmiyorum. Şu an çok geride ve zayıf olduğumu düşünüyorum ama çalışmayarak, çalışarak yapılamayacak bir şeyin olmadığını düşünüyorum bu hayatta. İnşallah sağlık sorunlarım müsaade eder ve başka bir sıkıntı çıkmazsa da yapacağımı düşünüyorum, inanıyorum ve çok istiyorum her şeyden önemlisi. Oğlum geldi. Salı günü gece. Yani nasıl geldi? Çok zor <laughs> geldi. Sabah 11'de bindi çocuk, akşam 10'da eve geldi yani. Başlayayım böyle. Bilmiyorum. İzmir'de biraz yolu şaşırmış şoför, bir şeyler olmuş. <laughs> Neyse onu bekledik falan. Onunla biraz hasret gideriyoruz 2 gündür. İşte Salı'yı saymazsak özlemişiz. O da beni özlemiş. O da bizi <laughs> özlemiş. Ben de onu özlemişim. Biz de onu özlemişiz. Gelirken buna çok kıymetli bir hediye getirdim. Şu an buradan videomu seyrediyorsa kendisine sevgilerimi gönderiyorum ve çok teşekkür ediyorum. Çok ince, düşünceli bir hareket. Hemen ben de durur muyum? Planımı yapmaya başlıyorum ki yani bunları gerçekten yapıp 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 çalışıp çalışıp üstlerini çizeceğim ve bu sıraya göre çalışacağım ve yani bu konuları oturtturup hem ikinci dönemi daha rahat atlatacağım hem bunların üstüne bol bol reading yapıp geçmeyi planlıyorum. Başka bende bir şeyler yok. Hatta yani işte boynumun ağrısından falan çalışamıyorum. Düne kadar kolum da çok ağrıyordu. Canımın yanmasından çok çalışamadım. İstediğim gibi verimli geçmedi maalesef. Bu tatil şu an yani Perşembe dersek aşağı yukarı bir 10 gün var. İşte haftaya pazar yolda olacağım. Cumartesi İzmir'e gideceğiz. Derken bir 5 gün bu hafta, yani bir yarın işte 5-6 gün biraz daha çalışabilirsem, üstüne koyabilirsem iyi olacak. Hafta sonları çok yoğun çalışmayı düşünüyorum. Gittiğim zaman güzelce bir yeme içme alışveriş düzeni kurmak istiyorum. Son 1-1,5 ay çünkü çok berbat geçti yani o konuda hastalık vesaire. Çok kötü bir şey atlattım ama adını ben de bilmiyorum. Doktor da koyamadı zaten. Ama çok şükür korktuğum kadar uzun sürmedi yani. Yani kalem kutusu yapıp getirmiştim buraya gırtlağına kadar dolu. Bir de ayrıyeten bir tane <laughs> daha yaptım burada. Ne yapacaksın yani, ne yapacaksın? Alt tarafı lazım olan birkaç renkli kalem, bir fosforlu, bir basmalı kalem yani değil mi? Yok olmaz, hepsi gidecek. Şey buldum, ona çok sevindim. Yani vardı da nerede olduğunu bulamamıştım. Gelir gelmez onu buldum. Bu çünkü kırtasiyeden falan çıktı aldığım zaman hepsi bazen zımbalamıyorlar. Her seferinde söylemek, rica etmek zor geliyor. Ya da ben çalıştığım zaman kağıtları zımbalamak iyi oluyor. Hepsini çünkü ataç vesaire koyamıyorsun yani, mandal olmuyor. Tıkıt yaparız, süper olur. Ondan sonra oğlumun bir tane defteri var. Biraz da Yıldız Teknik konuşalım. Ondan sonra onu kaptım. O da sevmiyorum çizgisiz defter ama çalışırken, cümle yazarken falan karalamak için iyi olur diye düşündüm. Bu arada ben böyle şöyle iki tane hazine buldum. Bunlar Ta ben İzmir'de Wall Street'e giderken D&R'dan almıştım, hiç unutmuyorum. Şeyden, Ikea neredeydi? Forum Bornova'dan almıştım. Hatta fiyatlarına bakar mısınız? Görebilir misiniz? Bilmiyorum ama. Biri 27, biri 20 lira yani, şaka gibi. Şu an yani satış falan var mı bakmadım. Vardır illaki şeyde. Biri sırf soru, biri konu anlatımı ve soru. Benim için gerçekten hazine çünkü seviyeleri ve şeyleri çok güzel, işleyiş tarzları ve bir de sürekli örnek çözebileceğim bir kaynak elimde, çok güzel. Bir tane de bir iki tane çok güzel kanal buldum. Onlara şu an <laughs> emcüklüyorum. Bütün şeylerini vakumluyorum. Çünkü şunu öğrendim ki hani ders çalışmak çalışmak değil, öyle çalışmak kolay bir şey değil. Nasıl çalışman gerektiğini bilmek çok önemliymiş. Onu bildiğin zaman her şey tıkır tıkır işliyor. Hele ki böyle sıfırdan yeni bir şey öğrendiğin zaman çok daha bilinçli olman gerekiyor. Yani öyle söyleyeyim. Neyse. Ben şu an saat 3, bir buçuk, yani 4.30-5'e doğru çıkacağım. İbo ile hastanede buluşacağız. İşte 6'da onun MR randevusu. O da işten direkt oraya gelecek. Oradan da bir bulvara falan gideriz. Eve gelmek istemem. Çünkü yani geçen haftadan beri gerçekten ağrıydı, sızıydı, oydu buydu derken hep kapandık eve. Ya geçen hafta İbo evdeydi ya. Şu an attım ben. Geçen hafta çarşamba gittim. Ben İbo'nun evde olduğunu unuttum. Cumartesi gittik zannediyorum şeye, İzmir'e. Çarşamba gittik ya. Bir hafta oldu, tamam. Hatlar karıştı, <laughs> pardon. Çıkamadık evden hiç falan. Zaten son 3 günde çıkmadık ki böyle. Yağmur yağdı, canımız almadı, keyfimiz yoktu falan. Öyle evin keyfini sürdük. O yüzden biraz çıkıp hava almak istiyorum. Yemeğim de var, çok sorun değil. Gerçekten ama var ya, of yemek yani yeter. Ben 25 yıl sonra emekli olmak istiyorum. Gerçekten ister erken emeklilik deyin, ister geç emeklilik ama yıpranma payımı da istiyorum ben. Ev işi hiç bitmiyor. Yani bunu muhtemelen yüz binlerce kere söylemişimdir ama şu an hani 3 ay uzak kalıp tekrar şey yaptığım için çok rahat söylüyorum. Gerçekten ev işi bitmeyen bir şey. Karşılığı olmayan bir şey, gözükmeyen bir şey hatta. Yani ben hani şu an Ankara'da yaşıyor olsak, bütün ailece orada oturuyorsak ve ben halledemezmişim bu işi yani. Neyse, ben buradan sonra belki yeni bir vloga başlarım. Şimdilik böyle. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.